Allah Allah. Çocuklar, kargocu geldi. Cüzdanım yok. Çantam nerede?
Bilmiyorum.
Eymen biliyor musun?
Yo.
Nasıl bilmiyorsun?
Basma.
Allah Allah, kargomuz geldi. Parasını ödemek zorundayım. Nerede?
Senin odana bakalım mı?
Cihangir nerede cüzdanım?
Yok.
Nasıl yok? Allah Allah, çantayı oraya koydum. Kargocu bekliyor kapıda çocuklar. Ne yapacağız? Nasıl yok?
Gel bir odaları gezelim.
Nasıl odaları gezinek oğlum? Çantadaydı.
Gel bakak işte.
Bakalım bakalım. Hadi gel.
Gel ilk önce şu odaya bakalım.
Bir dakika. Dur benim yatak odasına bakayım. Bir dakika dur. Çekmeceye bakalım ya. Çocuklar, ah, çekmecede yok. Nerede sizce?
Nerede?
Çocuklar, kapının arkasında biri var. Kaçın. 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 Aa, çocuklar kapının arkasında biri var. Cüzdanımızı çalmış galiba.
Atlayayım mı üstüne?
Çocuklar, evde biri var.
O da doğru ciddi. Lan!
Cihangir gel buraya, evde biri var diyorum. Cihangir Süpermen kıyafetini giy. Kapının arkasında biri var. Görüyorum ben gölgesini Eymen. Gelin bakalım hadi. Sakin olun ama bir plan, plan yapmamız lazım. Bir durun.
Çakacağız.
Plan yapmamız lazım. Durun, hayır çakmayacağız ağzından.
Evin anahtarı evimde kaldı.
Durun. Galiba, galiba biber fısfısı vardı burada. Fısfıs vardı galiba. Onu yapacağız. Evet, onu bayıltıp sonra cüzdanımızı alıp sonra polisi arayacağız. Geçiyor. Gitti hırsızı aramaya. Biz de seninle plan yapacağız Eymen.
Tamam. Ver bir.
Eymen, şimdi Cihangir gitti öbür odaya, daha gelmedi. Bu fıs fıs çıkacağız. Hırsızı bayıltacağız, tamam mı, sıkacağız.
Tamam sen sık. Ben de arkasından tekme atacağım.
Ay. Kimin? Ay çok heyecanlıyım. Dur bir dakika dur. Fıs fıs işe yarıyor mu? Sen de bir deneyelim mi?
Yok ya. Biber gazı ne?
Yok, bayıltıcı bu. Bir deneyelim mi sen de? Oğlum bayıltıcı fıs fıs. Bir deneyelim sen.
Erir belki.
Topa mı sıkayım? Erir mi acaba? Bilmiyorum, erir mi ya? Kimde denesek bunu acaba?
Gel.
Eymen gel, gel.
Hırsızın üstünde ne?
Eymen gel, çok fena bir şey yapmamız lazım. Bu belki etkisi geçti bu fıs fısın.
Kadına sık.
Hangi kadına? Oğlum o kadın yastık kadın ya. Onu nasıl sıkacağız? Şimdi biz seninle çok güzel bir plan yapmamız lazım. Hırsızı gördüğümüz anda bunu sıkmamız lazım ve bayılması lazım.
Bayılmaz.
İşte bunun etkisi geçmiş. Bu çok yani eski bir şey bu ya. Nasıl bayıltacağız biz bunu?
Kazamız mübarek olsun.
Ay çok kork... Eymen çok korkuyorum. Cihangir de gitti gelmedi.
Gel.
Baksana yok. Cihangir çok kork.
Koy.
Ben çantayı gördüm mü orada?
Bu kesin boksör örümcek.
Yoksa örümcek mi o kim?
Örümcek.
O kim? Ay, çantam orada. Eymen bir an önce çantayı almamız lazım. İ- İçinde bir sürü param var benim ya. Ay, bu hırsızı nasıl def edeceğiz evden?
Şu fısı, şu fısızı sıkacağız.
Bu boksçu örümcek, örümcek.
Ay gidelim bakalım. Boks eldivenli. Gerçekten mi? Ay bekle bekle belli bekle. Aa! Ay pıs, pıs. Ay, ay bu kim? Ay, hemen kaç. Odaya, odaya kaç. Odaya kaç. Odaya. Ay Eymen, Eymen gel gel. Eymen gel. İnanmıyorum. Ay, bizim üstüme saldırdı, gördün mü?
Niye baktın beni? Sen beni gördün mü?
Ay görmedim. Ne yaptın?
Beni gördün mü yerdesin?
Yok.
Böyle gidiyorum yerde.
En son, en son yerdeydi, fıs kapıda üstümüze daldılar. Ay, ay Cihangir. Cihangir.
Ağzına. Oh!
Hemen o Cihangir değildi ya, gördün mü? O Cihangir değildi yani. Nasıl kaçtı gördün mü? Gel bakalım.
Çanta orada.
Aa, çanta orada dur. Bekle yavaş. Dur. Aa, aa, ay, ay. Hayır hayır hayır. Hayır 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 çanta. Ya çantamı alacak. Ay kaçtı. Eymen kaçtı. Aa, evet. Aa, örümcek, örümcek adam nakavt oldu. Durun durun. Durun fısız çıkın sıkacağım. Durun durun. Durun. Fıs, fıs.